GeForce Now nedir? Türk oyun severler olarak son zamanlarda yaşanan birçok olay bizleri memnun etmedi. Gerek konsollara gelen ağır vergiler, gerekse liramızın değerinin düşmesi Türk gamerların yeni oyunlara, yeni sistemlere ulaşmasını zorlaştırdı. Oyun oynamak artık aşırı lüks bir ihtiyaç oldu. Peki arada güzel haberler almıyor değil miydik? Tabii ki de kırıntısına dahi muhtaç olduğumuz güzel ve taze haberler de geliyordu. Bunlardan birisi ise Nvidia'nın 2013 yılında teste başladığı GeForce Now bulut tabanlı oyun sistemi. Nedir abi nvidia GeForce Now olayı? Kısaca anlatmam gerekirse Steam, Epic Games ve GOG oyun platformları üzerinden sahip olduğunuz oyunları yüksek sistem gerektirmeden internet üzerinden stream ederek bilgisayarınızdan veya mobil cihazınızdan istediğiniz zaman istediğiniz oyunu istediğiniz yerde oynayabilmenizdir. Bu sistemi kullanabilmeniz için gerekenler ise internet bağlantı hızınızın yüksek olması ve aylık Nvidia'nın belirlediği kullanım ücretini ödemenizdir. Nvidia'nın belirlediği aylık ücret ise yüzümüzü güldürdü. Aylık 5 euro gibi bir fiyat biçen Nvidia oyunculara sisteme, zamana, mekana bağlı kalma kardeşim bana gel dedi. Türk kullanıcıların her geçen gün yeni ve güzel haberler aldığı nvidia GeForce Now cephesinden daha iyi haber de gelmişti. Bizleri bir kat daha heyecanlandıran bu gelişme ise GeForce Now sunucularının Türkiye'de kurulacağı ve gamerların Avrupa'daki sunuculara bağlı kalmadan daha hızlı bir şekilde serverlara bağlanıp daha yüksek kalitede oyunlar oynayacağıydı. Turkcell'in gameplus projesi ile GeForce Now'ın Türkiye üzerindeki yerel ortağı olarak bizlere gameplus projesi ile stream oyun tecrübesi yaşatarak kendisinin de bu işte az da olsa biraz kazanç elde etmesi bahsedilen projenin genel amacıydı. Bizler de Turkcell'i böyle bir girişimde bulunduğu için alkışlayıp heyecanla beklemeye başlamıştık. Nvidia GeForce Now'ın temelde kullandığı stream ekosistemi o kadar avantajlı bir durum ki arkadaşlar, bu sistemi sağlayan, içinde oynayan içinde birçok avantajları bulunuyor. Sistemi sağlayan açısından faydalarını söylemek gerekirse, gelecek oyun dünyasında güçlü bir şekilde var olma ve bu işten tabiri caizse eşek yüküyle para kaldırmak gibi avantajlar. Oyuncu için ise avantajları sistemlere çok fazla para dökmeden yeni çıkan ve yüksek sistem gerektiren oyunlara ucuz yolla erişim sağlamak. İki taraflı düşündüğümüz zaman ortada win-win yani kazan kazan durumu var. Hazırladığım bu videoda her ne kadar nvidia GeForce Now ismini ön planda tutsam da bu işi yapmaya başlayan daha birçok platform var. Bunlar Google Stadia, Amazon Luna ve son zamanlarda oyun dünyasının geleceğinde olmak için kıyasıya mücadeleye giren Microsoft ve onun bulut tabanlı oyun projesi xCloud. Burada bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Game Pass gibi bir üyelik sistemi ile oyunculara az ücret ile birçok oyun oynatan Microsoft'un Türkiye fiyatlarını gerçekten merak ediyorum. Çünkü bizim için son birkaç senedir fiyat ve performans açısından en iyi hizmetler hep Microsoft tarafından geldi. Tabi ilerleyen zamanlarda Microsoft'un bu işten artık para kazanmak isteyeceğini ve fiyatların hep oyuncular için avantajlı olduğu günlerin sonlanacağını tahmin ediyorum. Umarım yanılırım. Nvidia GeForce ortaklığı ile Türkiye'de oyuncular için hizmet vermek isteyen Turkcell'in gameplus projesine biraz daha yakından bakalım isterseniz.
Çünkü bu konuyla ilgili son bir haftadır gelen haberler Türk kullanıcıların artık hoşuna gitmiyor. Turkcell gameplus lansmanına özel fiyat 3 aylık ücreti 149.7 TL. Düz hesap yaparsak 150 lira. 3 aydan sonra ise bulut tabanlı oyun dünyasında Nvidia tarafında kalmak isterseniz eğer ödemeniz gereken tutar ise 74.9 lira. Yani düz hesap yine 75 lira. GeForce Now dünya üzerinde erişen diğer oyuncuların ödediği ücret aylık 5 euroya sabitlenmiş iken Türkiye'de oyunculardan istenen 9 euro gibi bir ücret elbette canımızı sıktı. Gelecekte Türk gamerlarının yeni oyunlara merhaba diyebilmesi için yüklü ödemeleri göz alması gibi bir gerçek yine tokat gibi yüzümüze çarptı. GeForce Now tarafından gelen bir diğer kötü haber ise artık Türkiye'den Nvidia sunucularına bağlanıp bulut tabanlı oyun oynama avantajına erişmek isteyen kullanıcıların elindeki seçenek şartı alınıp sadece gameplus aracılığı ile hizmetten yararlanma hizmetini tek şart olarak bize sunmalarıydı. Yani olayı açıklamam gerekirse siz Nvidia'nın kendi sunucularına bağlanıp aylık 5 euro gibi bir fiyatla oyun oynamak isteyebilirsiniz ki bu doğal olarak daha avantajlı bir seçenek ama Nvidia bizlere sizin ülkenizde gameplus isminde partnerimiz var. Siz sadece oradan sistemlerimize erişip aylık 9 euro ödeyerek sistemimizden yararlanabilirsiniz diyor. Bu durumun ülkemizde güzel bir deyimi var. Garibin yüzü gülür mü? Gülmüyor işte. Videonun bir taraflarında dediğim gibi bulut tabanlı oyun hizmetleri artık gelecek oyun dünyasını şekillendirecek sistemler ve bu sistemleri hizmet olarak sunacak diğer platformların yapacağı hamleler de biz Türk oyuncuların yönünü bulmaları açısından önemli dayanaklar olacaktır. Özellikle Microsoft xCloud ülkemizde yapacağı fiyatlandırma konusunda oldukça umutluyum. Bakalım ilerleyen günler biz Türk oyuncular için güzel gelişmelere gebe olacak mı? Sağlıkla ve hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.